birazcık anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Burada da aynı yolu izleyeceğiz. Yani bu sermaye piyasası araçlarını hızlı bir şekilde, özet bir şekilde anlatmaya çalışıp daha sonra da olabildiği kadar çok soru çözmeye odaklanacağız. Bu dersi de bu şekilde bitirmiş olacağız. Bu da serinin ilk videosu arkadaşlar. Şimdi ilk dersimizin, ilk videomuzun konusu neler olacak? Paylar ve pay benzeri menkul kıymetler ve bunların altında genel olarak pay, pay türleri, payların sağladığı hak ve yükümlülükler, pay tebliği, tebliğin kapsamı ve temel kavramlar, halka açılma, halka arz diye bu seriyi bitirmiş olacağız. İlk konumuzda başlayalım. Paylar ve pay benzeri menkul kıymetler nelerdir? Bir bakalım. Genel olarak pay nedir? Pay, an, pay anonim şirketlerin şirketler hukukunun merkez kavramı olarak gösterilir. Merkez kavramı olması anonim şirketlerde hak ve yükümlülüklerinin pay ve pay sahipliği üzerinden belirlenmesini ifade eder. Pay anonim ortaklık sermayesinin belirli nominal değere göre, yani bir kuruş veya bir T L olmak üzere bölümün bir parçasıdır. Anonim ortaklıkta her bir pay sahibine mevzuat ve ortaklık esas sözleşmesi çerçevesinde belirlenen hakları verir. Pay sahibine onu ihraç eden ortaklığın mal varlığı üzerinde mülkiyet hakkı vermektedir. Mülkiyet hakkının sonucu olarak pay sahibi ortaklığın kararları üzerinde sahip olduğu pay oranında söz sahibi olmaktadır. Aslında biraz borsayla, biraz piyasayla ilgileniyorsanız, biraz haberleri okuyorsanız bu dersin konuları da biraz size tanıdık gelecektir diye düşünüyorum. Burada şöyle bir not söyleyelim. Bir payın itibari değeri bir kuruştan az olamaz ve bu değer birer kuruş ve katları şeklinde yükseltilebilir. Yani bir iken bir buçuk olmuyor. bir, iki, üç, dört diye bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Sermaye piyasası aracı olarak pay nedir? Şu şekilde bir grafikten bakalım. Sermaye piyasası araçları altında menkul kıymetler, türev araçlar, diğer sermaye piyasası araçları olarak ayrılıyor. Burada menkul kıymetler nedir? Para, çek, poliçe ve bono hariç olmak üzere paylar, pay benzeri diğer kıymetler ile söz konusu paylara ilişkin depo sertifikaları ve borçlanma araçları veya menkul kıymetleştirilmiş varlık ve gelirlere dayalı borçlanma araçları ile söz konusu kıymetlere ilişkin depo sertifikaları olarak tanımlanmıştır arkadaşlar. Burada tanımlamalara çok fazla takılmanızı tavsiye etmem. Çünkü soru çözdükçe zaten bunları kafamızda oturacak. Şimdi payın özelliklerini şöyle söyleyelim. Pay sermaye piyasası mevzuatı açısından da önemli bir kavram olup yatırımcının sermayeye yaptığı katkıyı temsil etmekte ve ikincil piyasada yani borsada işlem görme suretiyle fiyat, piyasada fiyatı oluşmaktadır. Fiyatın oluşumu nasıl olur buna bakalım. Pay fiyatının doğru oluşabilmesi için payın fiyatını etkileyebilecek her türlü bilginin tam ve zamanında piyasada bulunması gereklidir. Bilgi asimetrisi diye bir olayımız var. Ona da bakalım.
Doğru fiyatlama olamayacağı gibi yatırımcılar arasında bilgi farklı bilgi farklılığının hal, bulunduğu hallerde fazla bilgiye sahip olan yatırımcı diğerlerine karşı avantajlı durumda olacaktır. Bunu da bunun mantığını borsadan anlayabiliriz. Kim fazla bilgiye sahipse işte kağıtların yönünü, firmaların yönünü bu şekilde tahmin edebiliyor. Buradaki amaç da bu. Payın borçlanma araçlarından farklı olarak bir vadesi veya sabit bir getirisi yoktur. Payın getirisi temel olarak kar payı, tasfiye sonucuna katılım ve değer artışı kazancından oluşmaktadır. Burada şöyle notları görebiliriz. Pay sahipleri borçlanma aracı sahiplerine göre ödeme konusundaki sıralamada en sonda yer almaktadır. Ortaklığın iflas etmesi veya tasfiyeye gitmesi halinde borçlanma aracı sahiplerine yapılan ödemelerle birlikte tüm borçların kapatılması sonrasında kalan artık olursa bu artık pay sahipleri arasında payları oranında paylaştırılır. Ancak pay sahiplerinin sorumluluğu ödedikleri pay bedeli ile sınırlı olduğundan tasfiye veya iflas sonrasında halen ödenmemiş borç bulunması durumunda ortaklığa ödemede bulunma yükümlülükleri yoktur. Yani siz bir şirketin payını alıyorsanız sadece aldığınız pay kadar sorumlusunuzdur. Hem borcundan hem kazancından. Pay türlerine bakalım arkadaşlar. Şimdi bu pay türlerinde söyleyeceğimiz konular dediğim gibi eğer biraz piyasayı biraz işte borsayı takip eden kişiler varsa bunlara tanıdık gelecektir diye düşünüyorum. Birincisi nama ve hamiline yazılı paylar. Nama yazılı hisse senedi sahibinin kim olduğu açıkça yazılan kıymetli bir evraktır. Hamiline yazılı senet mülkiyet bilgisinin kaydedilmediği ve menkul kıymetin fiziki olarak alıcıya ihraç edildiği bir sabit getiri menkul kıymettir arkadaşlar. Nama yazılı payların genel kurula katılma, oy hakkını kullanma, kardan pay alma ve diğer hakları sadece payın adına yazılı olduğu kişi veya bu kişinin vekalet verdiği temsilci aracılığı ile kullanabilir. Şimdi burada nama yazılı dediğimiz bu hisse senedi sizin adınıza verilir ve sizden başkası bu hisse, hisse senedini kullanamaz arkadaşlar. Sadece bir işte vekalet aracılığı temsilciniz varsa o kullanabilir. Ama hamiline yazılı ise üzerinde mülkiyet bilgisinin yer almadığı, senedin kime ait olduğu üzerinde belli olmayan bir türdür. Adi ve imtiyazlı paylar nelerdir? Bunlara bakalım. Adi paylar sahiplerine eşit hak sağlamaktadır. Paylar ortaklığın esas sözleşmesinde aksine bir hüküm yoksa adi pay niteliğindedir. İmtiyazlı paylar adi paylara nazaran üstün bir hak vermektedir. Burada adından anlaşılacağı gibi imtiyazlı paydır. T T K hükümleri uyarınca imtiyaz, kar payı, tasfiye payı, rüçhan ve oy hakkı gibi haklarda adi paylara nazaran bazı paylara ya da belirli bir grup oluşturan pay sahiplerine tanınan üstün bir hak veya kanunda öngörülmemiş yeni bir pay sahipliği hakkıdır.
Burada bedelli ve bedelsiz paylara bakalım. Bedelsiz paylar ortaklıkların iç kaynaklardan ve kar payından yaptıkları sermaye arttırımları sonucunda ihraç edilir. Bu payların karşılığında ortaklardan herhangi bir bedel talep edilmez. Bu tür sermaye arttırımlarının sonucunda ortaklığa dışarıdan fon girişi olmadığından ihraç edilen paylar bedelsiz pay olarak tanımlanmaktadır. Yani bunun mantığı budur. Tamamen şirket kendi içinde kendi e, fonlarıyla bu işi hallediyor. Dışarıdan herhangi bir para gelmiyor. Şirketlerin yeni fon kaynağı temin etmek amacıyla yaptıkları nakit sermaye arttırımları sonucunda ihraç ettikleri paylardır. Bu paylar nominal değerinden veya yüksek bir fiyattan satılabilir. Bedelli paylar, burada bedelli payı anlatıyoruz bu arada. Bedelli paylar yeni pay alma haklarının kullanılması suretiyle mevcut ortaklara satılabileceği gibi ortaklığa yeni ortaklar kazandırmak amacıyla yeni pay alma haklarının kısmen ya da tamamen sınırlandırılması suretiyle diğer yatırımcılara da satılabilir. Buradaki bedelli bedelsiz farkını anladığımızı düşünüyorum. Primli ve primsiz paylara bakalım. Üzerinde yazılı değer yani nominal, nominal değer ile ihraç edilen paylar primsiz, nominal değerinden yüksek bir bedelle ihraç edilen paylar ise primli pay olarak tanımlanabilir. Kurucu ve intifa payları. İntifa payları genel kurul tarafından esas sözleşme hükümleri uyarınca veya esas sözleşme hükümleri değiştirilerek bedeli kanuna uygun olarak yok edilen payların sahipleri, alacaklılar veya bunlara benzer bir sebeple şirketle ilgili olanlar lehine çıkarılır. İntifa payları ise şu şekildedir. Ortaklığın kuruluşu aşamasında hizmetleri bulunan kişilere verilmek üzere çıkarılmış ise kurucu intifa payı veya kısaca kurucu payı olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Payların sağladığı hak ve yükümlülüklere bakalım. Bunları üç ana başlık altında inceleyeceğiz. Birincisi mali haklar, ikincisi idari haklar, üçüncüsü de dava hakları. Mali haklar şu şekilde: hazırlık dönemi faizi alma hakkı, kar payı alma hakkı, tasfiye halinde tasfiye bakiyesine katılım hakkı, geri alma hakkı, bedelsiz pay alma, yeni pay alma, şartlı sermaye arttırımında önerilmeye muhatap olma hakkı, ortaklıktan çıkma ayrılma hakkı, ortaklıktan çıka- çıkarma hakkı, sermayenin korunmasını isteme hakkı. İdari hakları da şu şekilde söyleyebiliriz. Genel kurulu toplantıya çağırma hakkına sahipler, genel kurulu davet ve katılma hakkı, oy hakkı, genel kurulun ertelenmesini isteme hakkı, yönetim kurulunda temsil edilme hakkı, bilgi alma ve inceleme hakkı, özel denetim isteme haklarına sahipler. Dava hakları, butlan davası, iptal davası açma hakkı, denkleştirme akçesinin tespiti dava açma gibi davaları açabiliyorlar arkadaşlar. Burada görüyorsunuz.
Peki pay tebliğinde neler yazıyor? Bunlara bakalım. Tebliğin kapsamı ve temel kavramlar nelerdir? Paylar ile pay benzeri menkul kıymetlerin kanun çerçevesinde ihracına ilişkin usul ve esasları düzenlemek amacıyla çıkarılan bu tebliğ uyarınca özelleştirme kapsamındaki ortaklıklar da dahil olmak üzere ortaklıkların ve veya halka arz edenlerin aşağıdaki işlemler için kurula başvurması zorunludur. Nedir bu işlemler? bir. Halka açık olmayan ortaklıkların, ortaklıklarının mevcut paylarının ve bu ortaklıklarca sermaye arttırımı suretiyle çıkaracak payların halka arzında. Halka açık, açık ortaklıkların ortaklıklarının mevcut paylarını veya bu ortaklıklarca sermaye arttırımı suretiyle çıkaracak halka, payların halka arzında. Halka açık ortaklıkların sermaye arttırımı suretiyle çıkarılacak payların halka arz edilmeksizin satışında. Halka açık ortaklıkların şarta bağlı sermaye arttırımı, sermaye azaltımı, pay sahibi sayısının beş yüz aşması nedeniyle paylara halka arz olunmuş sayıların ortaklıkların halka açık ortaklık statüsüne kavuştuğunun kurulca onaylanması, payları borsada işlem görmeyen halka açık ortaklıkların paylarının borsada işlem görmesi, halka açık ortaklıkların kar payından ve iç kaynaklardan karşılanacak sermaye arttırımı, pay benzeri menkul kıymetlerin ihraç edilmesidir. Burada şöyle notları söyleyebiliriz. Tebliğ kapsamında sermaye piyasası araçlarını ihraç eden, ihraç etmek için kurula başvuruda bulunan veya sermaye piyasası araçları halka arz edilen tüzel kişiler ihraççı, sahip olduğu sermaye piyasası araçlarını halka arz etmek üzere kurula başvuruda bulunan gerçek veya tüzel kişi ise halka arz eden olarak tanımlanır arkadaşlar. Burada iki tane tanım var. Bir ihraççı, iki halka arz eden tanımdır. İhraç sermaye piyasası araçlarının ihraççılar tarafından çıkarılıp halka arz edilerek veya halka arz edilmeksizin satışıdır bu arada. Sermaye piyasası araçlarının satın alınması için her türlü yoldan yapılan genel bir çağrı ve bu çağrı devamında gerçekleştirilen satış ise halka arz olarak tanımlanmıştır. Diğer bir ifadeyle halka arz için ilgili sermaye piyasası araçlarının satın alınması için yapılan genel bir çağrı yeterli değildir. Bu genel çağrının devamında satışın gerçekleştirilmesi de zorunludur. Yani siz bir şirket olarak eğer bir çağrı yapıyorsanız, halka arz edeceğinizi söylüyorsanız bu halka arzını gerçekleştirmek zorundasınızdır arkadaşlar. Diğer türlü kamuyu yanıltma gibi algılanabilir ve cezai yaptırımlara maruz kalırsınız. Peki halka açılma nedir? Buna bakalım. Halka açılma, halka açık olmayan bir ortaklığın halka açık ortaklık statüsü kazanmasıdır aslında. Bu şekilde ifade edilir.
Payların ilk halka arzında ön koşullar nelerdir? Bunlara bakalım. Halka açık olmayan ortaklıkların paylarının ilk halka arzı öncesinde yapılması gereken işlemler ve sağlanması gereken çeşitli koşullar bulunmaktadır. Bu koşul ve işlemler şunlardır arkadaşlar. bir. Sermaye şartı aranır. iki. Kanun kapsamından çıkarılma şartlarının sağlanmaması aranır. üç. Tür değiştiren ortaklık durumuna bakılır. dört. Yetkili kuruluşun yüklenim zorunluluğu ve satış yasağı durumuna bakılır. Sermaye şartı nedir? Bunlara da kısa kısa bir değinelim. Bir önceki slaytımızdaki o dört tane konuya ufak ufak bakalım. Sermaye şartı şudur. Payları ilk defa halka arz edilecek ortaklıkların mevcut ödenmiş ya da çıkarılmış sermayelerinin tamamının ödenmiş olması zorunludur. Bu ortaklıkların ödenmiş ya da çıkarılmış sermayesinde başvuru tarihinden önceki iki yıl içinde mevzuatın izin verdiği fonlar hariç olmak üzere varlıkların gerçeğe uygun değere taşınması suretiyle oluşan değer artışı fonları ve benzeri fonların bulunmaması gerekmektedir arkadaşlar. Burada şöyle bir örnek üzerinden açıklanıyor. Şimdi diyor ki A ortaklığı iki bin on beş yılı içerisinde aktifinde yer alan gayrimenkullerin değerlenmesini yaptırarak söz konusu gayrimenkullerin değerlenmiş tutarı ile elde etme değeri arasındaki farkı sermayesine eklemiş olsun. Ortaklığın paylarının borsada işlem görmesi amacıyla iki bin on altı yılında kurula başvurması halinde başvuru tarihinden önceki son iki yıl içerisinde aktifinde yer alan gayrimenkullerinin gerçeğe uygun değere taşınması suretiyle oluşan değer artışını sermayesine eklemesi nedeniyle başvurusu değerlendirmeye alınmaz. Yani buradan iki yıldan daha fazla, daha önce yapmış olması gerekiyor. Yani iki bin on beşte bunu yaptıysa minimum iki bin on yedi iki bin on sekizde bu başvuruyu yapmış olması gerekir arkadaşlar. Kanun kapsamından çıkarılma şartlarının sağlanmamasına bakalım. Şimdi tebliğde şöyle söyler. Halka açık ortaklıkların finansal tablo kalemlerinin büyüklüğü nedeniyle kanun kapsamından çıkarılmasının koşulları sayılmaktadır. Pay tebliğinde buraya yapılan atıfa istinaden payların ilk defa halka arz etmek veya borsada işlem görmek üzere iki bin yirmi beş yılında kurula başvuran ortaklıkların kurul düzenlemelerine uygun olarak hazırlanmış, özel ve bağımsız denetimden geçmiş başvuru tarihinden önceki son iki yıla ait finansal tabloları burada iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörtten bahsediliyor. Şu şekilde ol-, olmaması gerekir. Aktif toplamının iki bin yirmi üç yılı için bir buçuk milyar, iki bin yirmi dört yılı için iki nokta dört milyar Türk lirasından az olmaması veya net satış hasılatının iki bin yirmi üç yılı için yedi yüz elli milyon, iki bin yirmi dört yılı için de e, burada bir nokta iki milyar T L yazılmış herhalde. Lirasından az olmaması gereklidir arkadaşlar.
Peki buna göre gerçekleştirilecek halka arz başvurularında neler yapmamız lazım? Neler, hangi sektörler nasıl değerlendirilir? Bir, yenilenebilir enerji sektöründe faaliyet gösteren ve kurul düzenlemelerine uygun olarak hazırlanmış ve özel bağımsız denetimden geçmiş başvuru tarihinden önceki son iki yıla ait finansal tablolar itibariyle hasılatın en az yüzde yetmiş beşini yenilenebilir enerji üretimi satışlarından karşılaması gerekir. Petrokimya sektöründe ise şöyle bir durum vardır. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu E P D K dedikleri lisansı ile üretim yapan ve kurul düzenlemelerine uygun olarak hazırlanmış ve özel bağımsız denetimden geçmiş başvuru tarihinden önceki son iki yıla ait finansal tablolar itibariyle hasılatının en az yüzde yetmiş beşini petrokimya üretim satışlarından, savunma sanayi sektöründe faaliyet gösteren veya söz konusu sektöre bilgi ve iletişim teknolojileri ve yazılım alanında hizmet veren kurul düzenlemelerine uygun olarak hazırlanmış ve özel bağımsız denetimden geçmiş başvuru tarihinden önceki son iki yıla ait finansal tablolar itibariyle hasılatının en az yüzde yetmiş beşini savunma sanayine yönelik üretim hizmet satışlarından. Tarım sektöründe ise şöyle bir durum var. Faaliyet gösteren ve kurul düzenlemelerine uygun olarak hazırlanmış ve özel bağımsız denetimden geçmiş başvuru tarihinden önceki son iki yıla ait finansal tablolar itibariyle hasılatının en az yüzde yetmiş beşini tarımsal üretim sonucu elde edilen işlenmemiş ham ürün satışlarından. Yeşil ve dijital dönüşümü destekleyerek ileri, ileri teknolojiye dayalı yüksek katma değer üreten yenilikçi ölçülebilir, ölçeklenebilir bir iş modeline sahip olduğu bir kamu otoritesi tarafından belgelendirilen ve aşağıdaki şartlardan herhangi ikisine sahip olması gerekir arkadaşlar. Şimdi burada hep son iki yıl diye üstüne bastık hem de yüzde yetmiş beş gibi bir oranın üzerine bastık. Bunu da gözümüzden kaçırmayalım. Tür değiştiren ortaklıklar nedir, buna bakalım. Payları ilk defa halka arz edilecek ortaklıkların başvuru tarihinden önceki iki yıl içinde anonim ortaklığa dönüşmüş olması durumunda dönüşüm öncesi bilançoda yer alan öz kaynak kalemlerini dönüşüm sonrası ortaklığın açılış bilançosunda sermaye hesabı altında bir toplulaştırma yapılmadan bilançoda ayrı kalemler olarak dönüşüm öncesi şirketin devamı olacak şekilde gösterilmiş olması ve söz konusu hususun tespitine ilişkin mali müşavir raporunun düzenlenmesi zorunludur arkadaşlar. Peki payların halka arz yöntemleri ve bu yöntemlere ilişkin koşullar nelerdir? Halka açık olmayan ortaklıklar halka açılma yöntemlerini aşağıdakilerden biri şeklinde belirleyebilir. Bilir. Birincisi sermaye arttırımı yoluyla halka arz. İkincisi mevcut payların satışı yoluyla halka arz. Üçüncüsü sermaye arttırımı ve mevcut payların satışı yoluyla halka arz şeklinde bu yapabilir.
Peki bunlar nelerdir? Çok kısa bir bakalım. Sermaye arttırım yoluyla halka arzda ortaklık, mevcut ortaklıklarının yeni pay alma haklarını kısıtlamak suretiyle ihraç edeceği payları halka arz eder. Mevcut payların satışı yoluyla halka arzda ise şöyle bir durum vardır. Ortaklığın mevcut ortaklıkları sahibi oldukları payları halka arz ederler. Bu, bu iki yöntemin birlikte kullanılması durumunda ise son seçenekte belirtilen sermaye arttırma ve mevcut payların satışı yoluyla halka arzı oluşturmaktadır. Sermaye arttırımı yoluyla halka arza bakalım. Yeni pay alma haklarının sınırlandırılması, halka açık olmayan ortaklıklar. Yapacakları sermaye arttırımlarında mevcut ortaklıklarının yeni pay alma haklarını kısmen veya tamamen kısıtlayarak paylarını halka arz edebilirler. Esas sözleşme değişikliği ve sermaye arttırımı başvurusuna bakalım. Esas sözleşme değişiklikleri kurulun uygun görüş karar tarihinden itibaren azami altı ay içerisinde yapılacak genel kurul toplantısında karara bağlanır. altı ay içerisinde genel kuruldan geçilerek onaylanmayan tadil tasarıları geçerliliğini yitirir arkadaşlar. İzahnamenin onaylanması başvurusuna bakalım. Belirtilen işlemlerin yerine getirilmesinden sonra kurulun ilgili düzenlemeleri uyarınca hazırlanmış izahname ile tebliğin üç numaralı ekinde belirtilen belgelerin eklendiği bir dilekçeyle izahnamenin onaylanması için ortaklık veya etkili kuruluş tarafından kurula başvurulur. Kurula başvuru sırasında esas sermaye sisteminde arttırılacak sermayeyi temsil eden paylardan satılmayanlara ilişkin satın alma taahhütnamesi verilmesi zorunludur. Mevcut payların satışı yoluyla halka arz. Şimdi halka arz edilecek paylarla ilgili şartlar nelerdir? Halka arz edenlerin ortaklıkta sahip oldukları payları halka arz edebilmeleri için halka arz edilecek payların üzerinde rehin veya teminata verilmek suretiyle ya da başka bir şekilde devir veya tedavülünü kısıtlayıcı veya pay sahibinin haklarını kullanmasını engel teşkil edici kayıtların olmaması zorunludur. Esas sözleşme değişikliği başvurusu. Burada yine sermaye artırımı yolu ve halka arzında olduğu gibi yine altı ay bir süre var. altı ay içinde onaylanması da gerçekliğini yitiriyor. Ortaklığın yükümlülüğü, ortaklığın halka arz edene ve ilgili yetkili kuruluşu esas sözleşme değişikliği ve izahname düzenleme sırasında gerekli bilgi ve belgeleri sağlaması, söz konusu bilgi ve belgelerin hazırlanmasını kolaylaştırıcı tedbirler alması ve satış sırasında mevzuatta öngörülen mükellefiyetlerin yerine getirmesi zorunludur.
Özetle arkadaşlar bu dersimizin ilk videosunda paylar ve pay benzeri menkul kıymetlere baktık ve pay tebliğini e, konuştuk. Bunları konuşarak sermaye piyasası araçları bir dersinin ilk videosunu bitirmiş olduk. Giriş yapmış olduk. Serimize devam ederek en sonunda da soru çözümleriyle bu seriyi bitireceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.